Bugün sizinle, size bir şey öğreteceğim. Nasıl Android oyun Cloud'dan oyun indirebiliriz? Evet, bunu size öğreteceğim. Android oyun Cloud'a giriyoruz. Ben şu an Minecraft indiriyorum gördüğünüz gibi. Android oyun Cloud'a normal giriyorsunuz ama oyunu indiremiyorsanız diyorsanız bu videoyu lütfen beğenin ve paylaşın. Mesela ben şimdi nasıl bir oyun indirsem? Buz Devi Maceraları indireyim. Bu video çok uzun sürmeyecek. Normal bir indirme. Ya 2 ya da 3 dakikalık bir şey. Bakalım önce resimlerine. Bakın ne güzel bir oyun. Şimdi Buz Devri'nin maceraları tıklıyoruz. Burada telefonunuzun ya da iPad'inin ya da şey iPad'e indirmiyor. Bu linki beklediğinizde geri bak, yeşile basıp geriye basmanız lazım. Bastım. Gördüğünüz gibi bastım ve geri yaptım, değil mi? Sonra tekrar bastığımda size bir yere atacak. Bu Cloud böyle bir uygulama var. Bunu indirmiyorsunuz. Buna mavi şey tıkladığınızda sizi buraya atıyor. Bu klasörü kabul et diyorsunuz. Basıyorsunuz. Ve alttan bir şey çıkacak. Ona tamam dediğiniz zaman arkadaşlar Buz Devri Maceraları indiriyor. Tabii ben indirmeyeceğim. Video bu kadardı. Bazı oyunları indiremiyor. Bazı mesela benim Tank Strike indiremiyor. Evet böyle bir şeyleri var. Bazı oyunları indireme şey var. Onlar sonradan indirirler. Diğer videomuzun burada sonuna gelelim. Hepinize iyi bakın. Hoşça